MUKADDİME'NİN BİRİNCİ BAHSİ. Peygamberlik ne demektir? Şerh-i Mevâkıf kitabının son kısmında diyor ki, kelâm ilminin âlimlerine göre Allahu Teala'nın seni şu yerlerdeki insanlara veya bütün insanlara gönderdim yahut benden kullarıma bildir veya bunlar gibi dediği kimseye Nebi yani peygamber denir. Peygamber olmak için insanda bazı şartların bulunması veya buna elverişli olarak doğmuş olmak lazım değildir. Allahu Teala dilediğine bunu ihsan eder. O her şeyi bilir ve en iyisini yapar. Dilediğini yapar. Her şeyi yapmaya kadirdir. Kelam âlimlerine göre peygamberin mucize göstermesi de şart değildir. Başkalarının onun peygamber olduğunu anlamaları için mucize göstermesi şarttır dediler. Yoksa peygamber olması için şart değildir. Felsefecilere göre peygamber olmak için 3 şart lazımdır. Gaybtan haber vermek, yani geçmişte olmuş ve gelecekte olacak şeylerden kendisine sorulanları bildirmek. Harika işler, yani aklın, fennin yapamayacağı şeyleri yapmak. Üçüncüsü, meleği cisim ve şekillenmiş olarak görmek ve Allahu Teala'nın vahiy ettiği sözü melekten işitmek şarttır dediler. Peygamberin bütün gayıpları bilmesi bizce de onlarca da lazım değildir. Bazılarını bilmek ise yalnız peygambere mahsus değildir. Riyazet çekenlerin, yani yalnız olarak aç, susuz yaşayanların ve şuuru giden bazı hastaların, uyuyanların bazı gayıpları haber verdiklerini felsefeciler de kabul etmektedir. Peygamberle bunlar bu bakımdan birbirlerinden ayrılmaz.
Onların gayb dedikleri belki harikulade olan, yani adet olmayan, sık rastlanmayan şeyler demektir. Bunlar ise hakiki gayb değildir. Bunları bilmek ve bir iki kere haber vermek adetin dışına çıkmak olmaz. Peygamber ile başkaları bununla birbirlerinden ayırt edilirler. Allah-u Teala'nın bildirdiği hakiki gayıpları, peygamberlerin bileceklerini kelam alimleri de kabul ediyorlar. Fakat gaybı bilmek peygamber için şart değildir diyorlar. Felsefecilerin gaybı bilmek için ileri sürdükleri yukarıda yazılı sebepler de doğru değildir. İslam dininin esaslarına uymamaktadır. Bundan başka bu sebeplerle gaybı bilmek ayrı bir konudur. Adet dışında şaşılacak şeylerdendir. Bunlar üzerinde ayrıca durmanın faydası yoktur. Adet dışı harikulade şeyler, mesela cisimlere, maddelere dilediği gibi tesir etmek, istediği zaman rüzgar, zelzele, yangın hasıl etmek, dilediği zaman geminin batması, insanın ölmesi, zalimlerin belaya yakalanması gibi şeyler insan ruhunun cisimlere tesir etmesidir. Halbuki cisimlere tesir eden yalnız Allahu Teala'dır. Allahu Teala dilediği zaman bu tesiri hasıl eder. Bunun için adet dışı, şaşırtıcı şeyler yalnız peygamber içindir denilemez. Bunu felsefeciler de kabul etmektedir. O halde peygamber başkalarından bu suretle nasıl ayırt edilebilir? Felsefeciler peygamber olmayanlardan da şaşılacak şeyler hasıl olabilir diyorlar ise de bunların sık sık olmasını ve harikuladenin icaz derecesine ulaşacağını kabul etmiyorlar. Peygamberlerden böyle harikulade şeyler hasıl olduğu için peygamber ile başkaları birbirlerinden ayrılır.
Felsefecilerin peygambere melek görünmesi ve Allah'ın vahiy ettiği sözleri onlara bildirmesi şarttır demeleri kendi felsefelerine uygun değildir. İman sahiplerini aldatmak için böyle söylüyorlar. Çünkü onlara göre melek madde değildir, söyleyemez. Ses vermek için madde olmak lazımdır demektedirler. Ses hava dalgalarından hasıl olmaktadır. Felsefecilerin bu şartları belki melekler şekil alır, cisim haline girerek görünür, konuşur demek olabilir de deriz.